Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Traffic Control Airport adlı oyunu birlikte oynayacağız. Bu oyun üç yaş üzeri tüm bireylerin oynayabileceği bir oyundur. Oyun kutumuzun içerisinden altı adet bu şekilde plastik parça çıkmaktadır. bir adet oyun platformu çıkmaktadır ve kırk sekiz adet dört farklı zorluk seviyesinden oluşan görev kartlarımız çıkmaktadır. Oyunun amacı görev kartlarındaki şekilleri plastik parçaları uygun şekilde yerleştirerek tamamlamaktır. Şimdi birinci seviyeden başlıyoruz. Görev kartımı seçtim. Oyun platformuma yerleştirdim. Benden istenilen şekil bu. Bunu plastik parçalarla yapmaya çalışacağım. Bu oyunda deneme yanılma yöntemini de kullanabilirsiniz. Şu an ben de o şekilde yapacağım. Evet. Benden istenilen görev kartındaki yerlere uçakları yerleştirmeyi başardım. Bu oyun sayesinde çocukların el-göz koordinasyonu da gelişmiş oluyor. İnce motor kasları da gelişiyor. Şimdi başka bir görev kartına geçiyorum. Yine benden bu şekilde görevi yerine getirmem istenmiş. Yerleştiriyorum. Evet, bu görevi de tamamlamış oldum. Görev kartlarımız dört farklı zorluk seviyesi içeriyor. Gittikçe zorlaşıyor. Şimdi bu görev kartını yerleştiriyorum ve buna uygun bir şekilde uçaklarımı yerleştireceğim. Evet, deniyorum.
Evet, son parçamı da uygun bir şekilde yerleştirmeyi başardım ve görevi tamamladım. Oyun bu şekilde devam etmekte. Bu oyun çocukta görsel algı, kinestetik zekayı da geliştirmekte. Aynı zamanda ince motor kaslarını ve el-göz koordinasyonunu da geliştirmekte. Biz keyifle oynadık. Sizin de keyifle oynamanızı dileriz.